Günaydın abi. Kızların hepsi alışverişe gitti. Asır röportajda da sen neredesin? Ya sabah dokuzda ben evden çıkarken ters dönmüş tospa gibi horlu hor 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 uyuyordun evde. Oğlum gözüme uyku girmedi. Çok fenayım. Gözlerim bir, bir sürmüş gibi ağrıyor. Yanıyor yani. bir <laughs> kahve yersin. Ya. Kahvaltı ettin mi sen? E evet. bir. He? Yo. Yok lan ettim ettim. Yolda simit yedim. Dün müydü bugün müydü lan o yoksa? Abi bak bu hafta çok feci durması Sen herhalde bizim evde uyku tutmuyor seni. Sen bir otele mi taşınsan acaba? Ha. Ben olayı çözdüm lan şimdi. Anlaşıldı. Demek ki her sabah benim her yerim ağrıyor ya... ...gecenin bir saati evire çevire biri beni döveyim demek ki. Ne demek o yani? Sen sarhoş sarhoş eve gelip benim ağzım burnumu dağıtıyorsun. Doğru mu yalan mı? Ya ben seni uyurken dövsem sen yanmaz mısın? O zaman sen sarhoş sarhoş geliyorsun. O zaman sen ne yapıyorsun? Üzerime yatıyorsun. Ya ne alakası var? Bizim evde sana kimse dokunmuyor be. Terbiyesiz. O zaman bu morluk ne verir? Allah Allah. Ya sen uyurken oraya buraya mı çarpıyorsun kolunu ne bileyim? Bilmiyorum oğlum. Bir yere mi çarpıyorum acaba ya? Vallahi ben bilmiyorum. Ben bardan geliyorum gecenin saat dördünde zaten kafam nal gibi. Yatıyorum top patlasa uyanmıyorum. Sen de ben geldiğinde horlu hor hor uyuyordun ya. Ee, bir kahve ver lan o zaman. Kahve elinde ya. Doğru lan bu benim elimde ha. Allah Allah. O zaman sen bana ne aç karnına kahve veriyorsun, midemi dil duruyorsun lan? Simit yedim dedin ya. Ha dedim değil mi öyle? Tabii. Dün müydü, bugün müydü oğlum mu? Yok Burhan abi, sen çok feci durumdasın. Bu uyku sorununu çözmen lazım. Böyle olmaz ya, vallahi olmaz. Baksana balık hafızası gibi kısa süreli hafızan hiç kalmamış. Bir kahve ver lan o zaman. <laughs> Burhan abi! Burhan abi, ben verdi, <laughs> tanrı! Korkunçsun ulan senin. <laughs> Allah! Ee, biliyorum lan. Bilinçli olarak senin hırtlarını sıkıyorum geri zekalı. Ya manyak mısın lan sen? Asıl sen manyak mısın? Dün gece yine beni dövdün değil mi? Ya ne dövmesi ya? Oğlum aptala, yatma. Olayı ben çözdüm. Ya ne çözmesi? Narkotik metin arkadaşın yok mu senin? He! Onunla ba bana bir hap verdiniz. He! Ha? Sonra ben şuurumu kaybedince... Ondan sonra aldınız elinize odunun sabaha kadar elinlere kaka atarak beni dövdünüz. Ya bu nasıl proje ya? Asıl sesli proje. Sadist, sat, satanist. Ayin mi yapıyorsunuz lan benim üzerimden? Ya ne ayin ya? Ah, peki oğlum <laughs> bu ne o zaman? Bak. Ay biri seni boğazlamış abi. Onu diyoruz işte. Bak Allah Kur'an nimet çarpsın. Vallahi benimle hiçbir alakası yok. Ben ilk o morlukları gördüm de dedim ki... ...herhalde bu adam uyurken oraya buraya çarpıyor. O yüzden morarıyor ama sen kendini mi boğazlıyorsun ya? Be kendim niye bozdayım gerizekalı? Oo. Ya da olsa olsa... Ee? Sende uyur gezerlik var abi. Bak vallahi bir uyku merkezine falan gitmen lazım. Bir gece kal orada izlesinler seni. Vallahi senin durumunu hiç iyi görmüyorum ben. Uyku merkezi mi? He. <laughs> Bana diyesin, babama, baba abi ne oldu? Öğlen oldu. Sen daha uyumadın mı? Oğlum dayak yemiş gibi uyandım dün gece ya. Her tarafım çürük içerisinde. Böyle sanki çeneme birisi yumruk atmış. Öyle ağrıyor yani. Ya uyku merkezinde bir şey bulamadılar mı o gece? Ya bırak ya. Orada şirret bir kadın var. Kameralar, mameralar, bir şeyler dönüyor orada. Kesin. <laughs> tamam ya. Sen işini ben halledeceğim abi. Nasıl halledeceksin? Sen bana bırak, kardeşine güven. Halledeceğim ben o işi. He. İyi e, o zaman ben biraz içeride yatayım. Patrona da çaktırma. Oldu mu oğlum? Tamam abim. Güzel oğlum. Tamam. Aferin oğlum. Çok güzel. Alo. Abi merhaba. Evet evet. E, ya ben akşam bara gelemeyeceğim de onu söyleyecektim. Ha. Ha ya evde birkaç tane ufak tefek işim var onu halledeceğim. Tamam abicim. Haydi oldu. Bay bay. Ben eve gidiyorum lan. Yengem bekler. <laughs> Hadi iş bitti. Paydos. Eve gideyim oğlum ben. Ne yapacağım burada ya? Uykum geldi çünkü. <gülüyor> <gülüyor> i̇ş bitti, yapıp paydos. <laughs> Burada ne yapacağım ki ben? Oturayım. Boşu boşuna. Yengem bekliyor oğlum kızıyı sonra bana. Niye gelmedin diye bana. <laughs> Hadi oğlum iş bitti ya. faydos! <laughs> Ziba yenge. <laughs> ne yazıyor lan bu mahallede? Bize mi dedi o? Ay bilmem boş ver. Deli mi ne? Astık mı? <laughs> Burada ütüsüz pantolonla gezilmez birader. Ne? Ya boş ver sarhoş herhalde. Yeki de güzelmiş ha. Ne diyorsun lan? Ne La, yok? Bana mı dedin? Yok lan. Hastık lan. Ha. lan? lan. Hıyaa! Hıyaa! Hı -hı. Hı -hı. ya? Bırak bırak hapçı bir tipe bak kaldı öyle. <laughs> Yengem bekler lan. İyi geceler Aslı. İyi geceler Okan. İyi geceler Makbule. Burhan abi. Burhan abi. <laughs> yazık ama sana ya. <laughs> Alo, e, Makbul abla ya pardon gece gece rahatsız ettim. E, şey, biz şu anda sizin kapının önündeyiz Burhan abi. evet. Burhan abi uyur gezer olmuş. Meğerse senin aşkın da Makbul abla. Vallahi yengem bekler dedi kapı gibi adam geldi paspas üstüne kedi gibi kıvrıldı yattı. Vallahi <laughs> oldu. Oldu, tamam. Ay kıyamam. Rabbi. Vallahi ben bile kıyamam. Siz bunu evlenin artık ya. Ay ya Allah le oldu ya. Babam katli surette olmaz. gece yolda ona burası taşıyor. Dayak yiyor herhalde. Ben öyle anladım yani. Hayır abi. Hadi, hadi ablacığım uyanın. Burhan Bey, Burhan Bey. Burhan... Burhan Bey. E, tapu dairesine geldik. Gayret tepedeki daire için imza atmanız lazım. Burhan Bey imza. Ne? Daha... <laughs> ne oldu ya? Ben buraya nasıl geldim ya? Ulan abi sen uyur gezer olmuşsun. Uyur gezer mi? Evet. Allah, Allah, ev albüm <laughs> islasım. Değil mi kız? Vallahi dur diyorum ha. Seni seviyorum. Ayy! Ulan abi hadi gel gidelim. Evimize gidelim. Gel evimizde yatalım. Hadi Aa, gel. Benim kalk. uykumun rahat yeriydi ha. Tamam, olsun, olsun. Yine yatarız ay. evde. Evet. Hoppa yine uyur. Hadi gel. Konuları dayak yemiş gibiyim ha. He, he yedin zaten gel abi. Ee... <laughs> Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan. Bursa'nın biraz yukarısı. Altın izadeden sonra köprünün hemen aşağısı. Avrupa yakası.